Anne bugün çok güzel bir yerim var, onu çekeceğim.
Hmm. Neresi Pelin?
Bilmem, sen söyle.
Aklıma gelmiyor ki.
Yine de bir söyle. Oda mı, yapboz mu, oyuncak mı bir söyle.
Odanı. Odanı.
Aa.
Yapboz.
Mm-mm.
Bilmem, aklıma bir şey gelmiyor.
Gel hadi o zaman. Da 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 dam. Burası. <laughs>
Pelin bu bildiğin çekmece ya. Burada ne olabilir?
Ya çekmecenin içinde ne var onu bir söyle Allah aşkına anne.
<laughs> Söyleyeyim mi? Ne söyleyeyim? Ha Pelin ya. Abur cubur.
Aynen.
Hmm.
Arkadaşlar burada benim böğürtlen ve
Tabii sen bir gün babanla alışverişe gittin, çekmeceyi doldurmuşsun Pelin.
evet bir sürü şeylerle dolu.
O yüzden çekiyorsun değil mi?
Evet. Normal çekmezdim tabii.
Hmm.
Arkadaşlar burada benim kardotum ve böğürtlen var. Böyle çok jelibonları çok severim.
Belli oluyor zaten.
Burada da çok yumuşak hamur gibi bir jelibonumuz var arkadaşlar. Biskrem. En sevdiğim çikolatalı bisküvi.
Hmm.
Burada arkadaşlar ekşili ve çok güzel bir yumuşacık bir jelibonumuz var arkadaşlar. Bu lollipopum var tabii, bunu bayağı yedim arkadaşlar birkaç gün sonra. O yüzden içinde dört tane var.
Hmm. Halletmişsin yani.
Aynen öyle.
Hatta bunlar babanın maaşı sana çalışıyor.
<laughs> Burada arkadaşlar Halley var. Üçlü paket. Bunda ise küçük bir Yubo diye bir jelibonumuz var.
Evet. Çok sevdiğimiz kahvemiz.
Kahve.
Evet.
Evet. Burada ikisi bir arada. Ah, düştü. Bu da arkadaşlar karşı bir şeker hastası olduğu için onun diyet bisküvisi.
O da aynı. Diyet bisküvi.
Evet aynı.
Tamam, onlar orada kalsın bence.
Bunlar.
Daha çıkarma.
Tamam. Şöyle. Buradaki çekmemize gelelim.
Orası da mı var? <gasps> Pelin sen ne yaptın?
<laughs>
İnanmıyorum sana.
Arkadaşlar burada kolalı çubuk dolu bir jelibonumuz var. Çok güzel. Yupo.
Sen var ya sen.
<laughs> Burada dondurmalı bir ice creamli bir jelibonumuz var arkadaşlar.
Oo.
Burada ise ayıcıklı, çeşit çeşit olan bir jelibonumuz daha var. Bakın arkadaşlar. Ve burada Cheetos Chips. Tabii ben bunu bugün ikisini de yedim. Özel annem bunu poşetin içine koydu. Bu da çok güzel bir kekimiz. Burada da bir jelibonumuz daha var.
Ay çok jelibon almışsın. Dişlerin ne olacak Pelin?
Bilmem artık. Böğürtlenli ve yumuşacık şeker dolu.
Hmm.
Böğürtlen karadut. İkram.
Benim en sevdiğim. Bir tane bana bir şey almışsın Pelin.
Evet. Evet aldım. <laughs>
Yine jelibon.
Bu
Allah'ım ya.
bu da tırtıllı. Solucanlıymış.
Tamam.
Jelibon. Şimdi bunları içine koyalım bence. Dışarıda kalmasınlar arkadaşlar.
<laughs> Hadi koy hadi. Çok fenasın Pelin. Ben öyle mi koymuştuk? Neyse. Koy.
<laughs> Dans ediyorum resmen mutluluktan ya.
Tabii her şeyi aldırmışsın. Ben de olsam ben de dans ederim.
Aynen öyle.
Hep şeker, hep şeker.
Ben şekersiz yaşayamam anne.
Hmm, dişler ne olacak Pelin? Artık doktora gidersin her gün.
Yani.
Yani. <laughs> Aferin, çok güzel dizdin.
Çok mutluyum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like at... Ay, <laughs> bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.